Kuran Rehberlik Kaynağı Podcast'ine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz örtünme, başörtüsü, örtünme, kadınların saçlarını örtmeleri veya örtmeleri. Kur'an'da Allah bu konuda bize ne diyor? Şimdi bunu konuya girmeden önce Kur'an'ın tamamlanmış bir kitap olduğundan başlamak istiyorum. Yani 6. surenin 114 ve 115. ayetlerini okuduğumuzda, 12. surenin 111. ayetlerini okuduğumuzda kitapta hiçbir şeyin eksik bırakılmadığını, nitekim 6. surenin 38. ayetinde biz onların ne konuştuğunu iyi biliyoruz, sen onların üzerinde bir zorba değilsin, uyarımlarından korkanlara sen bir bu Kuran ile öğüt ver diyor. Yani Kur'an'ın öneminden, eksik olmadığından, tamamlanmış bir kitap olduğundan bahsediyor. Kur'an'da hata ve eksiklik yoktur diyor. Yani kendilerine mesaj ulaştıktan sonra onu inkar edenler bilsin ki o üstün bir kitaptır. Batıl onun ne önünden ne de ardından yaklaşamaz. Bilgi ve övgüye layık olanın indirdiği bir vahiydir diyor 41. surenin 41 ve 42. ayetleri. 30. surenin 30. ayetinde Allah'ın yaratışında değişiklik olmaz. Bu tam yetkin bir dindir. Fakat insanların çoğu bilmez diyor. Kur'an'ın detaylı olduğu konusunda, şimdi bu sadece Kuran diyen birçok insanın önemli vurguladığı ayetler bunlar. Bilgiyle detaylandırdığımız, gerçeği onaylayan bir toplum için yol gösterici ve rahmet olan bir kitabı onlara getirdik diyor 7. surenin 52. ayetinde. Yani Kur'an'ın detaylı oluşu, eksik olmayışı, bu ayetleri siz gözden geçirip onaylayabilirsiniz. Kur'an'ın ne kadar detaylı olduğunu, eksik olup olmadığını bakabilirsiniz. 18. surenin 109. ayetini dikkat çekmek istiyorum. Burada diyor ki, peki Rabbimin sözleri için okyanus mürekkep olsa ve hatta bir o kadarını da katsak Rabbimin sözleri tükenmeden okyanus tükenir. Bu ne demek? Kuran tam, detaylı, eksiksiz ve yeterli olduğu için Allah başka bir kitap göndermemiş. Allah kitabına da ekleme yapmasına gerek yok. Kelime sıkıntısı çekmiyor Allah.
Allah'ın sözü en iyi sözdür. Göklerin ve yerin egemenliğine ve Allah'ın yarattığı şeylere bakmazlar mı? Son anlarının yaklaşmış olabileceğini hiç düşünmezler mi? Bundan sonra artık hangi hadisi onaylarlar? Hangi sözü onaylarlar? 7. sure 185. ayet. Başka surelere de ayetlere de bakabiliriz. 31. surenin 6. ayetinde, 77. surenin 50. ayetinde. Burada Allah'ın sözü en iyi sözdür. Allah şirk hususunda bizi uyarıyor. En önemli şeylerden, benim de en çok fazla korktuğum şeylerden bir tanesi şirk. Diğer ufak tefek günahları affeden Allah şirk konusuna geldiği zaman kesin tavrını koyuyor. Ne yaparsanız yapın şirk koşmadan <laughs> gelin karşıma diyor yani. Şimdi Allah kendisinin yasaklamadığı bir şeyi başka birisi yasakladığı zaman şirk koşmuş oluyor. Çünkü Allah yasaklamamış onu, sen yasaklıyorsun. Sen Allah mısın? Sen nasıl yasaklayabiliyorsun? Allah'ın yapmadığı şeyi sen nasıl yapabiliyorsun? Şirk oluyor bu çünkü. Allah Maide suresi 87'de gerçeği onaylayanlar Allah'ın size helal yaptığı iyi şeyleri haram etmeyin. Sınırı aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez diyor. Kendisinin yasaklamadığı bir şeyi yasaklamak Allah'a şirk koşmak. Aynı şekilde kendisinin yasakladığı bir şeye de yasak değilmiş gibi onay vermek de şirktir. Allah'ın söylemiş olduğu bir şeyi başka birisi söylediği için yapmak da aslında şirktir. Çünkü sen Allah söylediği için yapmıyorsun onu, başka birisi söylediği için yapıyorsun. Şimdi bu konuları dikkat ederken sadece ve sadece Kur'an, sadece ve sadece ayetler ışığında bakıyoruz. Çünkü biz sadece Kur'an'a uyan insanlarız. Elçi neye uydu? Elçi de Kur'an'a uydu. Başka bir şeye uymadı ki. O da kendisi sadece Kur'an'a uyan bir insandı. Şimdi gerçeğe inananlar bilirler ki Allah bir şeyi söylemekle kesin bir bilgi verir. Eğer bir bilgi verilmemişse o bilgi bilerek verilmemiştir. Unutulduğu için değil. Allah unutkan değildir yani.
Bir bilgiyi veriyorsa kesin bir bilgi veriyordur. Eğer o bilgi verilmiyorsa unutmuş olabilir diye bir şey yok. Allah unutkan değildir. 19. sure 64. ayette biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Geçmişimiz, geleceğimiz ve ikisi arasında ne varsa ona aittir. Rabbin unutkan değildir diyor. 8. surenin 109. ayeti de ki Rabbimin sözleri için okyanus mürekkep olsa ve hatta bir o kadarını da katsak Rabbimin sözleri tükenmeden okyanus tükenir. Okuduk ayet. Rabbimiz unutkan değildir. Bir kelimeyi kullanmışsa bir bildiği vardır, kullanmamışsa da bir bildiği vardır. Allah kitabının geliştirilmesi için bize ihtiyaç duymaz. Bizim günlük yaşamımızın devamı için Allah'a ve kitabına ihtiyacımız vardır. Allah kendi kitabını açıklıyor zaten. Bizim açıklamamıza ihtiyacı yok onun. Kur'an'ı indiren de öğreten de Allah'tır. Rahman allemel Kur'an diye hep okuyoruz. 55. surenin 1 ve 2. ayetleri. Bizden aynı zamanda bir şey yapıyorsak onu körü körüne değil, bilerek, sorgulayarak yapmamızı istiyor Allah. 17. surenin 36. ayeti. Bilmediğin hiçbir şeyi ardına körü körüne düşme. Çünkü işitme, görme duyusu, beyin hepsi ondan sorumludur diyor. Bir şey yapıyorsanız bilerek yapın. Bilmiyorsanız yapmayın daha iyi. Bilmeden bunu niye yapıyorsun sorusuna cevap veremiyorsanız eğer o yapmış olduğunuz şeyin hiçbir anlamı yok. Konumuza görecek olursak, yani başını neden kapatıyorsun sorusunu sana birisi sorduğu zaman ben şu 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 nedenden dolayı Allah bana şu ayetinde bunu böyle söyledi dediği için yapıyorum bunu demeniz lazım. Bu hususta Allah'ın bize göstermiş olduğu 3 tane kural var. Birinci kural en iyi elbise. 7. surenin 26. ayetinde diyor ki Ademoğulları size bedeninizi örtecek ve süsleyecek elbiseler hazırladık. Takva elbisesi ise daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın işaretleridir. Olur ki öğüt alırsınız. Bu Kur'an'daki elbise kuralının ilkidir. Takva elbisesi. İkinci kuralda Nur suresinin 31. ayetinde açıkça anlatılıyor. Bu ayetin mealini vermeden önce kafaların karışmasına neden olan hicap ve hımar kelimelerini incelemek istiyorum. Yani başörtüsü veya yaşmak olarak, hicap olarak başı, saçları ve bazen gözler dahi yüzü kapatan örtü olarak bilinir hicap.
Hicabın diğer anlamları arasında perde, bölme, bölüm, ara duvar vesaire. Peki herkes tarafından başörtüsü olarak bilinen bu kelimeyi Allah Kur'an'da nasıl kullanmış? Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman 5 kez isim olarak hicap, 2 kez de hicaben olarak kullanılıyor. Bunlar 7. surenin 46. ayeti, 17. surenin 45. ayeti, 19-17, 33-53. Bunları araştırabilirsiniz. 38-32, 41-5, 42-51. Bunu ayetlerde gördüğümüz gibi hiçbirisinde başörtüsü olarak kullanılmıyor. Sünnet ve hadis gibi kelimelerin anlamlarının da değiştirilerek kavramı Kur'an dışında bir norm haline gelebileceğini bilen Allah, bu kelimelerin asıl anlamlarını bize Kur'an'da vermiş. Şimdi hadis kelimesini inceleyeceğiz, sünnet kelimesini inceleyeceğiz daha sonraki programlarda. Göreceğiz ki Allah'ın bahsetmiş olduğu kelimelerle bizim şu anda %99 Müslümanın bu kelimeler kullanıldığı zaman aklına gelen şeyler aynı şeyler değil. Allah'ın bahsettiği kavramlarla bizim anladığımız şeyler aynı şeyler değil. Bunun sebeplerini de tabii tartışacağız. Rivayet kitaplarının etkilerini falan bunlardan hep bahsedeceğiz. Yahudilerin yaşamlarını, kitaplarını inceleyenler bilirler ki bugün bile sinagoglarında ve özel günlerinde başlarını kapatırlar. Bu konuyla ilgilenmek isteyenlerin Sinuit nedir diye araştırıp Yahudilerin kendi alimlerini nasıl ilahlaştırdıklarını görebilirler. Hristiyan kilisesinde rahibelerden de bildiğimiz gibi belli bir şekilde başlarını kapatma eylemleri var. Bu dinlerden yüzlerce yıl önce baş kapatılması mevcut. İtibar ve makam göstergesi olarak devletin ileri gelenlerinin yaptığı bir gelenek. Gerek Hristiyanların gerek Yahudilerin başlarını örtmeleri sadece kendi rivayet ve geleneklerinden ibaret olup Allah tarafından konulmuş bir kural değil. Yani hangi kitaba bakarsanız bakın Allah kesin ve kesin şunu yapın diye öyle bir şey söylemiyor. Arap ülkelerinde baş kapatılması geleneksel ve doğal bir yaşam stili. Yaşam şartları başlarını kapatmayı gerektiriyor. Sadece Araplar değil, Kuzey Afrika'da Tuareg diye bilinen insanlar da hayat koşullarının gerektirdiği şekilde başlarını kapatıyorlar. Kısacası başın örtülmesi İslami bir emrin sonucu değil, geleneksel ve coğrafik bir durum.
Allah'ın sisteminde önemi olmayan bir olayı farz veya emir adı altında yansıtmak, Allah'ın sözlerinin ötesinde otorite oluşturmaktır kısacası. Yani Kur'an'da hımar kavramını araştırınca ayetin ne kadar açık olduğu ortaya çıkıyor. Hımar kelime anlamı olarak bir şeyi örten malzeme yani örtüdür. Masayı örten örtü veya açıkta bıraktığınız bir tabağın üzerine koyduğunuz herhangi bir örtü olabilir. Hamra aynı kökten türemiş ve düşünebilme yetisini örten zehirleyici, toksik anlamında kullanılmıştır. Nur suresinin 31. ayetini kelime kelime incelediğiniz zaman, Arapçasını, orijinalini okuduğunuz zaman göreceksiniz ki Nur 31'de geleneksel Arap kültüründen etkilenmiş meallerde başörtüsü olarak çevrilen kelime bi humuruhin. Yani bu bölümü ayette geçen bölümü okuduğunuz zaman vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Yani örtünsünler örtülerini göğüslerinin üzerine diyor. Allah başınızı örtüyle örtün diyebilirdi. Saçlarınızı örtüyle örtün diyebilirdi. Peki neden baş kelimesi raas veya saç kelimesi şar kelimelerini kullanmadı Allah? Kelime sıkıntısı mı çekiyordu? Hayır, kelime sıkıntısı çekmediğine ve unutmadığına göre Allah'ın söylediği açık. Gayb kelimesi kalbin bulunduğu kısım olarak biliniyor. Yani kelime aynı zamanda 27. surenin 12. ayetinde ve 28. surenin 32. ayetlerinde de geçiyor. Yani Allah'ın çizgiyi belirlemiş ve kararı bizlere bırakmış. Birinci kurala uyan tüm bayanlar neyin nereye kadar örtülüp açılacağının kararını rahatlıkla verebilirler. Takva en güzel örtüdür birinci kuralımızda. Yani takvaya uyan bayanlar ne kadar uzun etek giymeleri, hangi ortamda ne giymeleri, hangi ortamda ne konuşmaları gerektiğini bilirler. Zinetlerini göstermemeyi bilirler. Zinetin ne olduğunu bilirler. Kendi seçimlerini olarak ve kültürel olarak giyim tarzını seçenlerin sorunu yok. Fakat Allah söylemediği halde başkasının sözlerini otorite kabul edip saçların kapatılması Allah'ın sözlerinin üzerine başkasının kararını uygulamaktır.
Şimdi üçüncü kural elbisenin uzunluğu demiştik. Yani 33. surenin 59. ayetinde ey Nebi, hanımlarına, kızlarına ve gerçeği onaylayanların kadınlarına örtülerini uzatmalarını söyle diyor. Elçinin yaşadığı zamanlarındaki zamandakileri ilgilendirmesine rağmen bundan bize dersler çıkabilir. Burada Allah yudnina, uzatın diyor ama ne kadar uzatılması gerektiğini söylemiyor. Ayak bileklerinize kadar uzatın diyebilirdi. Ne kadar uzatılması gerektiği konusunda da bizim yaşam ortamımıza göre kendimiz karar verebileceğimiz için kesin bir kural olarak belli bir uzunluk söz konusu değil. Eğer Allah uzunluğun miktarını söyleseydi, değişik zamanlarda, değişik coğrafyalarda, değişik kültürlerde yaşayabilmenin özgürlüğünü kısıtlamış ve kolaylıktan ziyade zorlukla karşılaşmamıza sebep olacaktı. Halbuki Allah bu yaşamı bize güç ve zor kılmadı. Tekrar edecek olursak, birinci kurala uyan birisi bu uzunluğun ne kadar olacağına doğru karar verecek. Yani buradan anlaşılacağı gibi bir bayanın giyimi onun takvası ve tevazusudur. Doğruluk ile neyin alçak gönüllü olacağının kararını verebilir. Allah'ın kısıtlamadığı bir şeyi kimse kısıtlayamaz. Şimdi bir konuya daha değinmek istiyorum. Hep Nur 31, Nur 31 diye konuşuyoruz. Kadınlara yönelik. Bir önceki ayeti okuduğumuz zaman orada erkeklere hitap ediyor. Nur 30 erkeklere hitap edilen bir ayet. Orada da gramatik olarak emir kipi taşıyor bu kelimeleri incelediğin zaman. Yani erkeklerin bakışlarının indirilmesi ve ırzın korunması Allah tarafından kesin bir buyruk. Sadece tavsiye değil. Yani Nur 30'u okuduğumuz zaman erkeklere, mümin erkeklere söyle, bakışlarını indirsinler ve ırzlarını korusunlar. Bu onlar için daha temizdir. Allah onların yaptıklarından haberdardır diyor. Yani önce mümin, güvenen erkekler bakışlarını indirmeleri ve ırzlarını korumaları gerekiyor. Karşısındaki bayan ne giyerse giysin, isterse hiçbir şey giymesin. Güvenen mümin bir erkek bakışlarını indirgeyerek karşısındaki bayanı rahatsız edici bir pozisyona kendisini sokmaz.
Kendi ırzını da, karşısındakinin ırzını da korur. İlk yapılması gereken şey, aslında dikkatimizi çekmemiz gereken şey, erkeklerin üzerine düşen sorumluluk. Bütün erkekler değil tabii ki, bu mümin erkekler. Güveniyorsanız siz Allah'ın sözlerine, gerektiği gibi salat ediyorsanız, karşınızda kim olursa olsun kötülük yapmayacağınız ve güvenilir birisi olduğunuz için de iffetinizi, ırzınızı koruyacağınızı bildiğiniz için güvendesiniz. 24-31'de bahsedilen kadınların zinetlerini korumaları, cazibelerini ortaya koymamaları mümin erkeklerden kendilerini korumak için değil, mümin olmayan erkeklerden kendilerini korumak ve pozisyona düşmemek için onlara verilen, kadınlara verilen bir emir. Yoksa mümin erkekler zaten kendileri o pozisyona yaklaşmıyorlar. Bu konuda atladığımız bir şey olduğunu düşündüğüm için dikkati çekmek istedim. Temel olarak kapanma, örtünme konusu bu üç temel kural çerçevesinde incelenebilir. Daha detaylı incelemek isteyenler diğer ayetleri, Kur'an'ın temelinde ana hatlarıyla diğer ayetlerini okuduğunuz zaman daha ince konulara değinebilirsiniz, görebilirsiniz. Ya Allah bize üç temel kural vererek hayatımızı bu çizgiler içerisinde tevazu ile yaşayabilmemiz için bizlere giyim konusunda kolaylık sundu. Allah'ın sözlerini inceleyip bu çizgileri aşmadan ve onun sözlerine güvenerek doğru yolda ilerlemek için elimizde olması gereken tek kaynak Kur'an'dır. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol selam.